Müslüman takdirde cimri, tenkitte korkak olmaz. Bu bizim genel bir düsturumuz olmalı. Asla biz takdirde cimri olmamalıyız. Bakın takdir beklemek ayrı bir şey ama etrafımızda yapılan güzel şeyleri takdir etmeliyiz. Ya bunda cimrilik yapmak iyi bir şey değil. Hanım sana iyi bir yemek yaptı. Öv ya, öv ya, ne olur ya. Öv ya, takdir et ya. Arkadaşın güzel bir şey yaptı. Öv ya. Güzel bir iyilik gördün, öv, bunu takdir et. Çünkü marifetler iltifata tabidir ve bunu yaptığında iyilikler çoğalır. Ama bunu yapan bir insan tenkit hakkı da kazanır. Yani tenkitte de korkak olmaz. Usulüne uygun, hikmetli bir dille arkadaşlarının da, yanındaki yöresindeki insanların da, çalışanların da, işverenlerinin de tek taraflı değil yani bu. Hocasının da talebesinin de gerçekten tenkit edilecek yönleri varsa ki insanız hepimizin vardır. Onu da uygun bir dille, usulle tenkit eder, eleştirir ki o eleştiri bizi geliştirir. Eleştiriden asla korkmamak lazım yani. Eleştiri kadar bize katkı sağlayacak bir değer yok aslında. İyi kullanılırsa. Tabii ki müsbet eleştiriyi söylüyoruz. Menfi eleştiri değil, yıkan, işte tefrikaya sebebiyet veren ya da düşmanlığa yol açacak onları söylemiyorum ama haklı bir biçimde, usulüne uygun bir biçimde yapılan o tenkitlerden, eleştirilerden hiçbir zaman bize zarar gelmez.